Korona sonrası modasını anlatmak istedim, biraz da konuşmak istedim. Meydanı boş buldum, konuşuyorum. Boğaz'ın koylarını balıklar doldurmuş. İsterdim kalabalıklar doldursaydı. Rüzgarlı bu arada. Hani diyorlar ya, ekonomi eskisi gibi olmayacak, her şey farklı olacak, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Korkmayın, her şey eskisi gibi olacak. Ama kırk sene öncenin eskisi gibi. Farkında mısınız? Patates, soğan, biber, patlıcan derken ekmekçi geçiyor sokakta. seksen öncesi gibi. Fırın önünde kuyruk. Bulamazsan ekmek, bulursan pide, insanların elinde bez torba ve file. Tam her şey eskiye döndü. Sokaklara bekçiler geri geldi. Evde banyo günü belli olur. Herkes birbirini tıraş eder. Sokakta gülerdik halimize. Arı vız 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 uçar sokaklarda ama uçaklar uçamazdı. Şehirler arası otobüs bileti kara borsaydı. Yazıhanede tanıdığı olan rahattı. Aynı koltuğu on dokuza çok kişiye satarlardı. Olay çıkmazdı ama fazla yolcu koridorda çömel çömel polis der, yolculuk devam ederdi. Bugün olduğu gibi müstakil bahçeli evde oturana gene gıptayla bakılırdı. Bazı günler aklıma geldi tüp kuyruğu, bazı günler meyve bulunmazdı. seksen öncesinde de sokağa öyle ya da böyle rahatça çıkamazdık. İzin ve saatle, üstelik yürüme mesafesi sınırı ile. Peterson Köşkü, Küçük Park, Büyük Park, hop orada kal. Çocukken bize yürüme mesafesi yasağı koyanlar altmış sekiz kuşağı altmış sekiz gündür evde. Kim derdi? Koca adam olmuş, ezandan önce evde olacak. Gizlice arabayı kaçırsa <laughs> ceza büyük. Sırayla oluyor demek ki böyle şeyler. Galatasaray seksenlerde yenebilmişti en son Fener'i, tıpkı bu sene olduğu gibi. O günlerde de yenilene saha dar gelirdi. Şimdi eskiye döndü. Oynasalar da dar gelirli olacaklar. Geçmiş olsun, sağlık olsun. Yeni normale hepimiz hoş bulduk. İyilikler diliyorum. İnşallah en azından şunu biliyorum. Yarın bu hastalık geçecek ve biz her şeyden daha fazla tat alacağız. Yaz sinemaları kurulacak. Onların önünde buluşacağız. Güzel olacak. Öyle ümit ediyorum. Hoşça kalın.